Selam arkadaşlar. Bugün kendi mutfağımda değil, Umut'la Selin'in mutfağındayım. Onlar diyetteler. Ben de onlara böyle sürpriz bir diyet salatası hazırlamak istedim. Benim devamlı ara öğünlerde ve akşam yemeği yemeyeceksem tercihim olan bir salata. Şimdi bu salatanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Kendi yaptığım şekilde çoğu zaman çok hızlı yapıp yiyip evden çıkmam gerekiyor. O yüzden şekil şemal bazen kaçabilir. Ama mühim olan zaten bu yayında olduğu gibi göstermek her şeyi. Bu salata 2 kişilik, o yüzden normal kendim için bir porsiyon hazırladığımdan biraz daha fazla hazırlıyor olacağım. Bir de ortasından doğruyorum. Ben çünkü marul çok büyük olduğu zaman sevmiyorum. Biraz benim kendi usulümce yaptığım bir salata olacak. Şimdi sıra rokada. Rokoyu biraz, roko değil tabii onun adı roka. <laughs> Onu biraz bol tutuyorum. Ben köklerini de yiyorum. Hepsini çok fazla kesip atmıyorum. Bazen çok büyük doğruyorlar salatayı. Ben sevmiyorum öyle. Biraz daha küçük seviyorum. Sıra geldi turp. Ben çok fazla kullanıyorum turp. Normalde kendim de 2 tane kullanıyorum ama bu 2 kişilik olduğu için 3 tane turp yeter diye düşünüyorum. Bu arada bu salatayı normalde ben 100-150 gram yağsız ve küp doğranmış dana etiyle yapıyorum. Bazen de onu tavuk etiyle de yapıyor oluyorum. Tavuğu her zaman tercih etmiyorum. Belirli yer, biliyorsunuz tavukla ilgili bir sürü söylentiler var. Ben de o söylentilerden biraz etkilendim galiba. Daha çok et tercih ediyorum. Bugünkü salatada et yok ama ben akşam yemeği olarak tercih edeceksem 100-150 gram da et ekliyor oluyorum. 3 tane turp koydum. Bu dilediğinize göre tabii tahmin edersiniz daha fazla olabilir. Biraz tadı değişik olsun diye de hemen çöplerimi çöpe atarım. Ne kadar titiz ve düzenli olduğumun altını vurgularım. Şimdi biraz ananas kesiyorum. Ananas salataya
Bu mutfakta sarı bez niye yok?
Umut'cum biraz daha karizmatik olsun diye sarı bezi egale etmiştik ama.
Sarı bez bu kenarları silmek için kullanılır. Bu bir. İkincisi hava için kullanılabilir mutfakta. Sarı bez önemli.
Ay, arkadaşlar evet, yayın şu an bölünmüş durumda.
Gördüğün gibi çeşmem de gayet iyi çalışıyor.
Evet, çok iyi çalışıyor.
Sarı bez önemli Didemciğim, burada kalsın.
<laughs> Tam annem usulü koydun onu oraya.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, gözün üzerinde. Gözün üzerinde.
Tamam, yani biz biraz daha karizmatik olsun diye sarı bezi egale etmiştik ama galiba <laughs> sarı bezin olmadığı yer sadece uzay şu anda.
Sarı bez samimiyettir. <laughs> Sarı bez samimiyettir.
<laughs> Tükürüklerim saçıldı.
Sarı bez samimiyettir.
Sarı bez samimiyettir. O zaman sarı.
Bu salatayı ben yiyeceğim bu arada.
Evet, sen yiyeceksin. Sen ve Selin.
Açım çünkü. Açım evet. O yok şu an.
Herhalde Selin'e biraz bırakırsın. Birazdan gelecek.
Bırakacağım.
Onu salatayı elleme, elleme. Bir dakika lütfen. Bir dakika. Bir dakika Allah aşkına ya, bir dakika.
Tamam.
Kişi başına 2 salata soyuyorum.
Bir müzik falan mı açsaydım ya?
Yani Umut'cum burada şu anda yaptığım işi bozmasan yeterli benim için.
Ha? Tulum peyniri, İzmir tulum peyniri. Koca, ona da gelecek sıra.
O evet, ona da sıra gelecek. 3 salata yeter herhalde diye düşünüyorum size. Hı?
Evet ama sen kendini nasıl yapıyorsan öyle anlat sevgili izleyicilerimize.
Tabii canım. Ben de 3 salata koyuyorum. Aslında kişi başı 3 yeterli ama sen Selin daha geç gelecek dediği için benim programımı bozdun. Gücü.
Ben bu arada nar ekşisine çok geç tanıştım, biliyor musun?
Ya hiçbir anlamı yok salatanın, öyle söyleyeyim. Bütün bu yaptıklarımı anlamsız kılar nar ekşisi yoksa.
Evet, ben çok geç tanıştım. Evet, şöyle marka göstermeyeyim de nar ekşisi aşırı önemli bir şey.
Şimdi
Ben çok geç tanıştım, çok pişmanım.
salatanın en can alıcı kısmına geliyoruz. Evet, kuru kayasılarımızı da doğradıktan sonra
Benim gibi.
bu da bir tercihe bağlı. Ben normalde lor peyniri kullanıyorum. Ama dediğim gibi <laughs> yani bazen çok sıkıcı olabiliyor. Arada tat değiştirmekte fayda var. Ben tulum peynirini çok severim. O yüzden de tulum peyniri kullanıyorum.
Tarafı ıslandı.
Ne taraf? Teşekkür ederim. Teşekkürler. Hepiniz birer hijyen ustası çıktınız.
Aslında salata bitti. Şimdi yer açıyorum. Biraz yağ, biraz nar ekşisi. Zeytinyağı olmadan olmaz bana göre salata. Ben muhakkak kullanıyorum. Bunları böyle koydum. Şimdi sıra onu en önemlisi karıştırmakta. Şimdi limon zaten diyette olanların bir vazgeçilmezi. Benim de öyle. Önce bir limonla başlıyorum. Tam ortasına, salatanın kalbine yolculuk. Şimdi buna biraz zeytinyağı gezdireceğim. Bir tatlı kaşığı kadar döktüm. Hiç tuz kullanmıyorum ben. Umut, tuz ister misin?
Hayır, ben de kullanmıyorum.
Tamam. Nar ekşili, siyah havuçlu. Ben bol döküyorum biraz. Limonun verdiği etkiyi %100 hale getiriyor bence nar ekşisi. İyi karıştırmak da önemli. Evet, bakıyorum. Kapatın, biz yiyelim. Müthiş. Arkadaşlar, yayını izlediğiniz çok basit bir salata yaptım. Siz bunu istediğiniz gibi tavuk eti, dana eti ya da ceviz ya da başka şeyler ekleyebilirsiniz. Bazen bunu ben aynı zamanda kepekli erişteyle de yiyorum. Aynı salataya, yani aynı salatanın içine kinoa da ekliyorum. Onu da yapacağım bir gün. Bu iki kişilik diyet salatasının içinde marul var, salatalık var, roka var, turp var, kuru kayısı var, ananas var. Üzerine ilave olarak bir tane limon sıktım. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı, 2 tatlı kaşığı da nar ekşisi döktüm. Bir adet de Umut var.